Selam dostlar, ben Arda. Bugün sizlerle çok ilginç bir konu hakkında konuşacağız. E, BenlikSunumu. Hani bazen kendimizi bir e, ortamda başka, başka bir yerde bambaşka şekilde buluruz ya. İşte onun altında neler yatıyor birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız gelin dalalım bu işin içine. BenlikSunumu nedir? Şimdi şöyle düşün. Bir arkadaş grubundasın, çok rahatsın, şaka yapıyorsun, işte gülüyorsun, eğleniyorsun, gırgır şamata halindesin. Ama sonra bir iş görüşmesine gidiyorsun, e, durum değişiyor, cümlelerin değişiyor, giyim kuşamın değişiyor, hareketlerin değişiyor. İşte BenlikSunumu da tam olarak bu. Erving Goffman adında bir sosyolog e, demiş ki hayat bir tiyatro sahnesi gibidir. Biz de oyuncularıyız. Ne güzel bahsetmiş değil mi? İnanılmaz güzel bir benzetme bence. Goffman'a göre hayat iki sahneden oluşuyor. Biri ön sahne, yani e, toplum karşısında olduğumuz anlar. E, diğeri de arka sahne, yani e, kendi halimiz, e, çok yakın arkadaşlarımızın olduğu ya da bireysel kaldığımız e, halimiz. Mesela örnek vermek gerekirse e, sevgilinin ailesiyle tanışıyorsun ve o anki halini düşün. E, bir de e, evde pijamayla koltukta oturuyorsun, o anki halini düşün. E, işte tam olarak e, bu e, BenlikSunumu olarak geçen durum ve çok e, psikolojide aktif olarak kullanılan bir e, konu kendisi. E, bu farkı yönetmek için çeşitli stratejiler kullanıyoruz. Kimi zaman kendimizi güçlü gösteriyoruz. Bazen de biraz sevimli olmaya çalışıyoruz. Fakat SosyalMedya işin içine girdiğinden beri BenlikSunumu başka bir boyuta geçti. Hepimiz biraz influencer gibiyiz. Instagram'da hep mutlu anlar, hep zengin yaşantılar, hep lüks içinde olan, çok geziyorum, çok güzel mekanlarda yiyorum e, şeklindeki paylaşımlar. LinkedIn'de en başarılı projeler, en iyi sertifikalar, en iyi iş yerleri, en iyi okullar. E, TikTok'ta da işte en eğlenceli, en aktif biziz e, şeklindeki tarafımızı gösteriyoruz. Peki ya e, gerçek biz O biraz daha arkada kalıyor sanki. E, Mark Leary adında e, bir psikolog, psikolog var. Demiş ki insanlar e, kabul görmek için kendilerini belli bir şekilde sunar. E, burada aslında ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün e, sözüne de bir ekleme yapılabilir. E, günümüz toplumunda e, gerçekten insanlar kabul görmek için e, o toplumun şekline sokmak zorunda kalıyorlar. Yani aslında hepimiz biraz e, onay, biraz sevgi, biraz da hayranlık istiyoruz. Ama işin ucu kaçınca sahne karakterimiz e, gerçek kişiliğimizle e, değişmeye başlıyor. Yani sahne karakterimiz gerçek kişiliğimizi ezmeye başlıyor. E, araştırmalarda gösteriyor ki gösteriyor ki sürekli farklı biri gibi davranmak e, psikolojik olarak yorucu olabilir. E, şimdi şu soru akla geliyor. E, peki bu yaptığımız şey sahtekarlık mı? Yani aslında biz gerçek kimliğimizi saklıyor muyuz? E, bu soru işareti ortaya çıkıyor. Hayır, e, bence değil. E, herkes kendini e, farklı ortamlara göre ayarlıyor. E, bu şekilde sosyal, bu aslında bir çeşit sosyal zeka. E, ama önemli olan şu, bu rollere öyle kaptırmalıyım ki ya da kaptırmamalıyım ki sonunda kendimi unutmayayım. E, buradaki esas rol bu. E, bir arkadaşım vardı, sosyal medyada müthiş aktifti. Hep enerjik videolar atardı. Ama aslında özel hayatında e, çok içine kapanıktı. Bunu fark ettiğinde bir ara dijital detoks yaptı. Sonra çok daha huzurlu hale geldi. Bazen sadece e, kendimiz olmak büyük konfor alanı. Yani aslında bir oh dediğimiz, e, bazen dinlendiğimiz e, bir alan e, yaratabiliyor bize. E, gerçekten benliksunumu hepimizin yaptığı bir şey. E, mesele bunu bilinçli yapmak ve gerçek benliğimizi kaybetmemek. Benliksunumu hepimizin gerçekten e, yaptığı bir şey. Yapmak zorunda olduğumuz bir şey. E, mesele burada şu, e, bunun ayrımını yapmak zor olan. Mesele şu, e, bunu bilinçli yapıyorsak ve gerçek hayattaki gerçek benliğimizi kaybetmiyorsak benliksunumu gerçekten etkilidir. Ama e, biz sürekli rol halindeysek ve gerçek benliğimizi unuttuysak, yani her kabın şeklini alıyorsak e, bu da ciddi e, sorunlar yaratır. E, lütfen benliğinizi unutmayın. Başta anlatacağımı sonuna eklemiş olacağım ama sonuna kadar izleyenler için bir bonus olsun bu. E, benliksunumu bireyin başkalarının gözündeki imajını kontrol etmek amacıyla sergilediği davranışlar arkadaşlar. E, bu terim e, sosyal psikolojide özellikle e, Erving Goffman tarafından detaylandırıldı. Goffman bin dokuz yüz elli dokuz yılında yayınladığı e, The Presentation of Self in Everyday e, Life kitabında so- sosyal etkileşimlerin Bir tiyatro sahnesine benzediğini, insanların adeta birer aktör gibi e, farklı sahnelerde farklı roller oynadığını ve arkadaş grubundaki e, Arda ile iş görüşmesindeki Arda'nın aslında aynı kişi e, olsa da sergilediği benlik, benliğin oldukça farklı olduğunu e, bize sunmuş. Gerçekten e, ileri görüşlü biriymiş kendisi. E, e, davranış olduğundan bahsetmiştim. Ön sahne ve arka sahne. Ön sahne bireyin e, toplum önünde kendini göstermek için e, istediği hali, arka sahne ise özellikle yalnız kaldığı veya samimi olduğu bir arkadaş çevresi yanındaki gerçek haldir. Bu süreçte bireyler çeşitli stratejiler kullanıyor arkadaşlar. Bu stratejiler özellikle e, dört sınıfa ayrılıyor. E, İzlenimYönetimi dediğimiz e, Impression Management, e, kişinin diğerlerinin kendisi hakkında nasıl düşündüğünü yönetme çabası, e, kendini övme, e, mütevazi görünme ve sempati kazanma. E, bunlar sürekli e, bireylerin kullandığı stratejik yöntemlerdir. E, umarım beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz lütfen abone olun, yorum yapmayı unutmayın. E, diğer videolarda görüşmek üzere.